Abiler cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlarınız olsun inşallah. Yarın güzel bir canlı yayın yapacağız. Beyler kara gözlerimden beyazlarımdan çıkartacağım. Rafta gördüğünüz boz dumanlıyla kara gözler, dumanlı kirli diğer zahmet tayfası bir tane bir yavrumuz var. O da zaten büyüdü. Salmaların hepsini indirdim abiler. Yarın güzel bir canlı yayın yapacağız. Kara gözlerimizden, beyazlarımızdan sahiplendireceğim. Hazır kuşlarımız var. Çok sağlam kuşlar var. Beyler kuşlar şöyle söyleyeyim. Akşam saat 21.00'da diyeyim ben size. Çok güzel bir yayın yapacağız. Beyler güzel, hazır, garantili kupon kuşlar çıkacak. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun. Yani kendi kuşlarımdan da bir takım, iki takım, üç takım, dört takım çıkartacağım. Beyazlarımdan iki takım. Kara gözlerimden bir takım. Hazırda olan iki tane de tekte var. Yani abiler onu da söylüyorum. Ankara'ya da bu arada güzel kar yağdı ha maşallah. Her yeri bembeyaz maşallah mübarek. <clears throat> Vallahi beyler inanın bak hedefi de kapattım. İki tane terasta uçurduğum var. Yani onları da çıkartacağım. Hepsini bugün bir duş aldırdık. Bu havada yapacak bir şey yok. Benim burası sıcaktır. Yani kuşların sağlığı saati gayet yerinde. Hiçbir sıkıntısı yok. Hepsi aşılı. Yani yarın güzel bir canlı yayın yapacağız. Ki şunu söylemek istiyorum. Yani gerçekten söylemek istiyorum. <clears throat> Hani her insan kendi malını bilir. Şimdi ben buradan şu takım ya da bu takım demem. Gerçekten söylüyorum bak kara gözlerimin bir takımını sahiplendireceğim. Bir takım da beyazlardan vereceğim. İyisini vereceğim. Abiler bak kaçırmayın. Gerçekten söylüyorum. Özelden almaya kalkıyoruz. Dünyanın parasını istiyoruz. Yani neyse koyuz, herkes de bizi biliyor. Dışarıdan izlediğimiz kupon kuşlar da çıkacak. Güzel bir canlı yayın yapacağız. Yarın saat 21.00'da çok sağlam takımlar, çok iyi kuşlar hazır. Beyler bakın gerçekten öyle yere yarım metre, bir metre, 2 metre kalan kuşlar da var. Hazır izleyip yani videolu bir şekilde aldığımız kuşlar da var. Onu da söylüyorum zaten. Yani güzel kuşlar çıkacak beyler. Yarın pazar günü güzel bir canlı yayın yapacağız. Kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. 10 numara 5 yıldız bir takım. Zaten bak kara gözler dayanamıyor. Direkt oraya gidiyor. Beyler ben açık konuşuyorum gerçekten. Türkiye Cumhuriyeti'nde dünyanın neresine giderseniz gidin. Benim kara gözlerimden 8 tane insan da var. 6 tanesi Türkiye, 2 tanesi yurt dışı. Onu da herkes çok iyi biliyor. Çok çok iyi biliyor. Hani 9. sahibine bakacağız. Yani iyi kuş iyi paradır abi. Biz de kendi malımızı yani yanlış anlamayın. Yok fazlalıktan dolayı ya da eksikten dolayı.